Merhaba Galatasaray'ın tutkulu taraftarları. Sevgili kulübümüzün son haberlerini getirmek için burada olmak benim için bir zevk. Bugün koltuklarınıza sıkıca tutun çünkü taraftar dünyasını sarsacak bir duyurumuz var. Derinlere dalmadan önce eğer hala kanalımıza abone olmadıysanız şimdi yapmanızı öneririm. Çünkü paylaşacağım sürpriz gerçekten kaçırılmayacak cinsten. Arkadaşlar, heyecan havada uçuşuyor ve şimdi sözü geçen genç orta saha oyuncumuz hakkında konuşma zamanı geldi. Galatasaray, sizi şaşırtacak stratejik bir hamle yaparak büyük bir adım attı. Resmi bir açıklama ile kulüp, Berkan Kutlu'nun Serie A'nın devlerinden Genoa'ya kiralık olarak gönderildiğini duyurdu. Ama bu kadarla sınırlı değil. Anlaşma bir satın alma opsiyonunu da içeriyor. Evet dostlarım, Genoa bu genç yeteneğin hizmetlerini kiralık süresinin sonunda satın alma fırsatına sahip olacak. Bu, piyasayı hareketlendirecek bir hamle ve Berkan Kutlu'nun uluslararası bir sahnede nasıl parlayacağını görmek için sabırsızlanıyoruz. Bu, elimizde bulunan yeteneğin bir kanıtı ve oyuncumuzun Avrupa'nın en rekabetçi liglerinden birinde üstün yeteneğini gösterme fırsatı. Peki, taraftarlar, Galatasaray'ın yolculuğundaki bu yeni bölümden heyecanlı mısınız? Bu stratejik kiralama ve satın alma opsiyonu hakkındaki düşüncelerinizi aşağıya yorum olarak bırakmayı unutmayın. Daha fazla güncelleme için kanala beğeni bırakmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hadi Galatasaray'a güç verin.